Allahu Teala buyuruyor ki ya eyyühellezine amenuttekullah ve kunu ma'as sadıkîn. Ey iman edenler, Allah'tan korkun. Sadık insanlarla beraber olun. Soruyorum size. Sadık insanları nerede bulacağız abiler? Kahvelerde mi? Meyhanelerde mi? Birhanelerde mi? Kumarhanelerde mi? Sadık insanlarla beraber olun diye emrediyor Cenab-ı Allah. Biz bunları nerede bulacağız? Sohbet meclislerinde bulacağız. Bugün salih insan kimdir? Bugün salih insan haramlardan sakınan, 5 vakit namazını eda edip Ramazan geldiğinde orucunu tutan, üzerine malı varsa zekatını verendir. Bugün salih insan budur. Ve Cenab-ı Allah diyor ki bu insanlarla beraber olun. Nerede beraber olacaksınız? İşte burada beraber olacaksınız. Alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber aleyhissalatu vesselam ümmeti, ümmeti, ümmeti diye durmadan yalvaran Peygamber aleyhissalatu vesselam diyor ki bir hadisinde, sahih hadis, araştırın. Çok isterdim insanlara diyeyim kalkın gidin odun toplayın, odun yığsınlar. Sonra birine diyeyim, mesela Bilal'e diyeyim ki Bilal ezan oku. Sonra birine diyeyim ki Ebu Bekir gibi geç Ebu Bekir namazı kıldır. Ben de Medine sokaklarını tek tek dolaşayım, cemaate gelmeyenlerin evini ateşe vereyim. Bunu yapmayı çok isterdim diyor Peygamber aleyhisselam. Yapmadı. Niye böyle konuşuyor? Bu kadar önemli bir mesele. Abdullah bin Ümmü Mektum Peygamber Efendimizin 4 müezzininden birisidir. Hazreti Bilal'den sonra ikinci müezzindir. Anadan doğma amadır. Geliyor Efendimizin huzuruna. Ya Resulallah diyor, ben körüm. Bazen beni camiye getirecek kişi de bulamıyorum. Ben evimde namaz kılsam olur mu? Efendimiz o esnada olur diyor. Ama daha Ümmü Mektum camiden çıkmadan Cebrail aleyhisselam geliyor. Bu fetvayı ona veremezsin diyor. Dur ey Ümmü Mektum, sen ezanı duyuyor musun? Duyuyorum ya Resulallah. Ezanı duyuyorsan cemaate gelmelisin diyor ve verdiği fetvayı geri çekiyor. Diyor ki Cenab-ı Allah bu işe müsaade etmiyor. Cemaate devam et. Hayırlı olan cemaattedir diyor. Bu cemaatten kastım sadece cami değildir abiler. Cami cemaatini kastetmiyorum ben sadece. Genel anlamda birlik ve beraberliği kastediyorum. Allahu Teala'nın dilediği ölçüde yaşamayı kastediyorum. Bakın Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bize ne buyuruyor? Diyor ki Allah'ın çizdiği sınırları, o haram sınırlarını aşmayarak orada duranlar ve bu sınırı ihlal edenler bir gemiye binmek üzere kura çeken topluluğa benzerler. Şimdi kura çekiliyor, onlardan bir kısmı geminin altına, bir kısmı da geminin üstüne biniyor. Bizim örneğimizi veriyor Peygamber Aleyhisselam. Geminin altında bulunanlar her su içmek istediklerinde yukarıya çıkıyorlar. Her su içmek istediklerinde yukarıya çıkıyorlar ve sonunda diyorlar ki kendi kendilerine, ya biz her seferinde su içmek için yukarıya çıkıyoruz, yukarıdakileri rahatsız ediyoruz. Ne yapalım? Yapacağımız şey, biz en iyisi şu geminin altından bir delik açalım, oradan su alalım, geminin içinden su alalım. Böylelikle üsttekileri de rahatsız etmek Rahatsız etmemiş oluruz. Peygamber Efendimiz diyor ki şayet üstte oturanlar bu isteklerini yerine getirmek için alttakileri serbest bıraksa, tamam ya yapın böyle iyidir hoştur dese, hepsi birlikte batar, helak olurlar. Niye? Gemiyi deldi, gemi su alacak, batacak. Eğer bunu önlerlerse hem kendileri kurtulacak hem alttakiler kurtulacak. Yani kısacası şunu söylüyor Peygamber Aleyhisselam bize. Biz inananlar olarak, biz millet olarak, biz ülke olarak hep bir gemideyiz. Aynı geminin yolcularıyız. Birbirimizi hatalarıyla, kusurlarıyla kabul etmek zorundayız. Birbirimizi bölmeden, birbirimizi parçalamadan, Peygamber Efendimizin buyurduğu üzere kardeşinin ihtiyacını karşıla, Allah senin dünya ve ahiret ihtiyaçlarını karşılasın. Kardeşinin ayıbını ört, Allah senin ahiret ayıplarını örtsün. Kardeşinin muhtaç olduğunda yardımına koş, Cenab-ı Allah da sana yardım etsin. Bütün bunlar hadis-i şerifler. O yüzden biz bu hadise gerçekten çok dikkat etmek zorundayız. Öncelikle Cenab-ı Allah bize emrediyor. Diyor ki وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Hepiniz Allah'ın dinine, kitabına, Allah'ın ipine sımsıkı sarılın, parçalanıp ayrılmayın. Birbirinizi ötekileştirmeyin. Şundandır, bu bundandır demeyin sakın. Yoksa gücünüz elinizden gider. Siz Allah'ın dinini bırakırsanız Allah da sizi bırakır. Kur'an-ı Kerim'de ayettir bunların hepsi. İn tansurullaha yansurkum. Muhammed suresi 4. ayet. Siz Allah'ın dinine yardım ederseniz Allah da size yardım eder diyor Rabbul Alemin. Peki Allah yardım ederse ne olur? İn yansurkumullah felâ gâlibe lekum. Şayet siz Allah'ın yardımını kazanmayı başarırsanız dünyanın hiçbir yerinde size galip gelecek kimse olmaz. Bu da Ali İmran suresinin ayetiydi. Şu hadisle bitirelim inşallah. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki sahabe etrafında toplanmış. Yakında Müslüman olmayan milletler yemek yiyenlerin kaba birbirini davet ettikleri gibi, kaba saldırdıkları gibi savaşmak için size karşı birbirlerini davet edecekler ve bir size saldıracaklar. Sahabilerden birisi dedi ki ya Resulallah, yani Müslüman olmayanlar bize böyle saldıracak. O gün bizim sayımız az mı olacak? Azlığımızdan dolayı mı bizi böyle kolay lokma zannedip saldıracaklar? Efendimiz Aleyhisselam dedi ki bel entum yevme izin kesir. Hayır, aksine o gün sayı olarak çok kalabalık olacaksınız. وَلَكِنَّكُمْ غُثَاءٌ كَغُثَاءِ السَّيْلِ. Ama bu kalabalık neye benzeyecek? Selin önüne kattığı çer çöp gibi olacak. O çer çöp seli durdurmaya yetiyor mu? Yetmiyor. Yani zayıf olacaklar. Allah düşmanlarınızın kalbine Müslümanların korkusunu salmıştı. İşte o gün Düşmanlarınızın gönlünden, kalbinden sizden korkma hissini soyup alacak, sizin gönlünüze de vehn atacak. Bu sefer sahabe dediler ki vehn nedir ya Resulallah? Efendimiz dedi ki hubbu dünya ve kerahiyetul mevt. Dünyaya fazla bağlanmak, dünyaya aşık olmak, dünyayı sevmek ve ölümü kötü görmek, ölümü akla bile getirmemektir. Bu hastalık Müslümanları saracak, Müslümanların dünyada hiçbir hükmü kalmayacak.